Ben Ümit Dalkılıç. Depremin on beşinden on beşinci günden beri depremde mücadelemiz devam ediyor. İlk önce kol-, kolonları hepsini tek tek zayıflatıyoruz. Yıkılacağı yere de hani yönünü veriyoruz. Ondan sonra en sonunda kolonlar inceldi mi, sallamaya başlandı mı hep birlikte korna çalarak ses titreşimle yıkılıyor. He. Bu bina evet betonu çürümüştü yani. Vurduğumuzdan tuzla buz oluyordu yani. O öyle bir şey yoktu yani. Beton filan değil yani, bu kum. Aynen, hiç beton yok. Çimento yok. Abicim Malatya'nın ortalama yüzde otuz beşi yüzde otuzu hala duruyor. Hani yıkım olarak. He, bu ihale ayağına kavga edenler, tartışanlar yüzünden özel ihaleler, hani özel yıkımlar da durduruldu. Özel yıkımlarda şimdi atıyorum adam kendisi şahsi vermek istiyor ama işte tartışmalardan, yabancı firmalar yüzünden, kavgadan, dövüşten dolayı hani iptal ediyorlar. Özel yıkımların yani açılmasını istiyoruz.